Drone ile hyperlapse videolarımı nasıl yapıyorum? Hemen ayarlarımı yapmak için drone'u ve kumandayı açıyorum. Hyperlapse, hızlandırılmış video veya hareketli çekimler oluşturmak için fotoğrafçılıkta zaman atlamalı bir tekniktir. Ayarlamalar için uygulamanın ana ekranına geliyorum. Daha sonra kayıt tuşu üzerindeki akıllı çekim modlarına giriyorum. Hızlı çekimi seçip içerisindeki yön kilidine tıklıyorum. Drone'un hangi yöne gitmesini istiyorsam o yöne getirip kilit tuşuna basıyorum. Sonra kameramızın açısını belirliyorum. Aşağı yönlü oka tıklayıp kaç saniye video çekeceğimizi seçiyorum. Mevcut yüz yirmi beş kareden beş saniye yeterli olduğu için değiştirmiyorum. Drone hızını belirliyorum. Kaç saniyede bir fotoğraf çekmesini istiyorsam onu seçiyorum. Tüm ayarlarımı tamamladıktan sonra netlik alanımı seçiyorum, kayıt tuşuna basıyorum. Bundan sonra drone otomatik olarak bizim belirlediğimiz ayarlarda yüz yirmi beş adet fotoğrafı çekip hyperlapse videomuzu oluşturuyor. Ve sonuç. İçeriği faydalı.